Yine yeniden bir domates toplama videosunda karşınızdayım. Sabahın saat altısı. Ve domateslerim bayağı olgunlaşmış ve onları böyle yavaş yavaş toparlamaya başladım. Bunları da biberlerin içinden almıştım arkadaşlar ve yavaş yavaş da böyle domateslerimi toplamak istiyorum. Bayağı da olgunlaşmışlar. Hava sıcak olduğundan dolayı e, domatesler bayağı böyle olgunlaşıyor. Ben de onları göremiyorum. Ancak böyle sabah toplamak lazım veya akşam toplamak lazım. O zaman rahat görüyorsunuz arkadaşlarım. Ee, evet, bunu da demin koparmıştım yukarı çıkarken bahçeye. Ondan sonra yavaş yavaş toparlayalım bakalım. Ah, güzel domatesler gördüm burada. Evet, e, bugün toplamam lazım ki yarın sabah sulama saatim gelecek arkadaşlar. Evet, yarın sabah sulama saatim var. Böyle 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 kocaman kocaman domatesler. Güzel güzel. Evet, bunu da almam lazım. Kovada kırmızı arsınlar. Burada da var. Güzel domatesler. Bunu da aldım. Yavaş yavaş. Evet, altlarda var. Bayağı domatesler var altlarda. Onu da aldım. Oh, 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 oh. Güzel domatesler var. Ramazan'la Köy Hayatı kanalındasınız. Tam böyle e, mutlulukla topladığım domatesler. Hele kokusu var ya, muhteşem muhteşem kokusu var arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşelim. Sevgiyle kalın.